Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle on ikinci sınıf din kültürü ve ahlak bilgisi ikinci dönem ikinci yazılı sorularını çözeceğiz. Videomuza geçmeden önce kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum. Sınıfınıza ait, yani on ikinci sınıfa ait diğer derslerinizin yazılı hazırlık çalışmalarına kanalımızdan videolar kısmından ulaşabilirsiniz diyoruz ve ilk sorumuz ile başlıyoruz. Aşağıdaki kavramlardan hangisi İslam'da iyi ve kötü anlayışını açıklamak için kullanılan temel terimlerden biridir? A. İhsan, B. Akıl, C. İbadet, D. Takva, E. Şirk. Akıl arkadaşlar. Akıl, iyi ve kötüyü idrak edebilme sahibi olduğumuz anlamına gelmekte diyoruz. iki. İslam'a göre bir kişinin Allah'a inanarak doğru bir yaşam sürmesi için gerekli olan temel hususlardan biri nedir? A. Zenginlik, B. İbadetlerin yerine getirilmesi, C. Aile kurma, D. Toplumla uyumlu olmak, E. Düşmanlarını affetmek. B. İbadetlerin yerine getirilmesi diyoruz arkadaşlar. Diğerleri de doğru ifadeler. E, toplumla uyumlu olmak, aile kurma, işte düşmanlarını affetmek gibi erdemli davranışlar ama genel olarak soruya baktığımız zaman temel husus ibadetlerin yerine getirilmesi diyoruz. <clears throat> Üçüncü sorumuz. Aşağıdaki davranışlardan hangisi İslam ahlakına göre doğru değildir? Yardımsever olmak doğru bir davranış. Doğruyu söylemek yine doğru bir davranış. İnsanlara zarar vermemek tabii ki güzel ve doğru bir davranış. E. Hakkı savunmak olması gereken doğru bir davranış. C. İftira atmak İslam ahlakına göre kesinlikle doğru olmayan bir ifadedir diyoruz. Dördüncü sorumuz. Aşağıdaki İslam'ın temel inanç esaslarından hangisi Allah'ın varlığına ve birliğine inanmak anlamına gelir? A. Risalet, B. Tevhid, C. Adalet, D. Nübüvvet, E. Ahiret. B. Tevhid, Allah'ın varlığına ve birliğine inanmak anlamına gelen terimimizdir diyoruz. Ve dördüncü soruyu da çözüp arka sayfamızdan diğer sorularımız ile devam ediyoruz. beş. Kur'an'a göre ahlakla ilgili olarak hangi kavramda kişinin insanlara karşı sorumluluğu vurgulanır? A. İman, B. İbadet, C. İstikrar, D. Aşk, E. İhsan. Ahlakla ilgili kavramda kişinin insanlara karşı sorumluluğunu ihsan olarak arkadaşlar işaretliyor ve doğru seçeneği bulmuş oluyoruz. Ve altıncı sorumuzdan devam ediyoruz. Bir kişinin kendisinden daha az imkana sahip birine yardım etmesi ahlaki bir davranış mıdır? A. Evet. B. Hayır. C. Sadece zenginler için geçerlidir. D. Yalnızca devletin sorumluluğudur. E. Kişisel tercihe bağlıdır. Arkadaşlar sorumuzun cevabı evet.
Net bir şekilde <laughs> evet diyoruz ve bu sorumuzu da cevaplandırıp devam ediyoruz. İslam'a göre insanların birbirine karşı davranışları ile ilgili hangi anlayış ön planda tutulur? A. Merhamet ve adalet. B. Hırs ve rekabet. C. Zenginlik ve güç. D. Bağımsızlık ve özgürlük. E. İntikam ve öç alma. Merhamet ve adalet duygusu insanların birbirine karşı davranışlarıyla ilgili ön planda tutulması gereken iki güzel davranıştır diyoruz ve A şıkkını işaretleyip bu sorumuzu da çözmüş oluyoruz. sekiz. Aşağıdakilerden hangisi İslam'da yasaklanan davranışlardan biridir? A. İhlaslı olmak. B. Anne babaya saygısızlık etmek. C. İyilik yapmak. D. Allah'a dua etmek. E. Komşulara yardım etmek. Tabii ki de anne ve babaya saygısızlık İslam'da kesinlikle yasaklanmış bir eylemdir diyoruz. Dokuzuncu sorumuz. Bir toplumda herkesin haklarına saygı göstermek, adaletli ve dürüst davranmak hangi dini kavramla açıklanır? A. İslam, B. Takva, C. İman, D. Ahlak, E. Fıtrat. Arkadaşlar bir toplumda herkesin haklarına saygı göstermek, adaletli olmak ve dürüst davranmak ahlak kavramı ile açıklanır diyoruz ve bu sorumuzu da cevaplandırıp arka sayfadan diğer sorularımız ile devam ediyoruz. onuncu sorumuz. Aşağıdaki davranışlardan hangisi iyiliği emretmek anlamına gelir? A. İnsanları sürekli eleştirmek. B. Yardım etmek ve teşvik etmek. C. İftira atmak. D. Kötülemeye çalışmak. E. Başkalarını küçümsemek. Burada ise B seçeneği, yani yardım etmek ve teşvik etmek seçeneği doğru şık olarak önümüze çıkıyor diyoruz. on bir. Kur'an'a göre sadaka vermek ne anlama gelir? A. Zenginlerin zorunluluğu. B. Toplumun temel yükümlülüğü. C. Her bireyin gönüllü olarak yaptığı yardımlar. D. Kimseye borç verilmemesi. E. Düşmanlara karşı yapılan fedakarlık. C seçeneğinde her bireyin gönüllü olarak yaptığı yardımlar olarak doğru seçeneğimizi işaretliyoruz. <clears throat> İslam'da günah nedir? A. Allah'ın buyruklarına karşı gelmek. B. Bireysel hatalar. C. Sadece maddi suçlar. D. Kötü düşüncelere sahip olmak. E. İnsanların sadece birbirine yaptığı kötülükler. Burada ise Allah'ın buyruklarına karşı gelmenin günah teriminin ifadesi, e, açıklaması olarak işaretliyoruz ve A seçeneğinde doğru cevabımızı bulmuş oluyoruz. on üç. Aşağıdaki davranışlardan hangisi İslam'da güzel ahlak anlamına gelir? A. İnsanları küçük düşürmek. B. Başkalarının haklarına saygı göstermek. C. Herkesin arkasından konuşmak. D. Zenginin fakiri ezmesi. E. Aşağılayıcı sözler kullanmak. Burada ise başkalarının haklarına saygı göstermek güzel ahlak göstergesidir diyoruz ve B seçeneğini işaretliyoruz.
on dördüncü sorumuz. İslam'da günahkar olmak hangi durumda geçerli olur? A. Kötü sözler söylemek. B. Ahlaki ve dini kurallara aykırı hareket etmek. C. Sadece borçlarını ödememek. D. Aileye saygısızlık yapmak. E. Sadece kötü, kötü düşünmek. Arkadaşlar ahlaki ve dini kurallara aykırı hareket etmek şeklinde ben bu sorumu cevaplandırabilirim. Evet. on beşinci sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi İslam'da güzel söz söylemek anlamına gelir? İnsanları küçümsemek, B. Başkalarını teşvik etmek ve moral vermek, C. Sürekli yalan söylemek, D. Sadece kendini savunmak, E. Kötü bir dil kullanmak, B. Başkalarını teşvik etmek ve moral vermek İslam'da güzel söz söylemek anlamına gelen bir eylemdir diyoruz. Ve diğer sorularımız ile devam ediyoruz. on altıncı sorumuz. Kardeşler arasında adaletin sağlanması hangi ahlaki kavramla ilişkilendirilir? A. İyilik, B. Merhamet, C. Adalet, D. İhsan, E. Takva. Burada ise adalet şıkkı doğru şık olarak önümüze çıkıyor arkadaşlar. <clears throat> on yedinci sorumuz. İslam'a göre ahirette mutlu olmak için aşağıdaki hangi kavrama önem verilmelidir? A. İman ve ibadet, B. Zenginlik ve dünya malı, C. Dünyada çok yaşamak, D. Yalnızca aile ilişkileri, E. İnsanların hatalarına göz yummak. Arkadaşlar her şeyin başı iman ve ibadet diyoruz. İslam'a göre de ahirette mutlu olmak ve huzura ve mutluluğa güzel sona ermek için iman ve ibadeti eksik etmiyoruz diyoruz. Ve bu sorumuzu da mükemmel bir şekilde cevaplamış oluyoruz. Evet, başka sorumuz var mı? Hemen ona bakalım. Bunları çözdük. Evet. Evet, burada da bir sorun yok. Şimdilik tamam gibi gözüküyor. Evet arkadaşlar, yazılı hazırlık çalışmamızı bu şekilde sonlandırmış oluyoruz. Videonun başında size bahsetmiş olduğum gibi sınıfınıza ait diğer yazılı hazırlık çalışmalarına, diğer derslerinizin İngilizce, coğrafya, tarih, onun dışarısında din kültürü zaten burada yaptık. Bunlara kanalımızdan videolar kısmından ulaşabilirsiniz. Aklınıza takılan herhangi bir yer olursa lütfen yorumlarda belirtmekten çekinmeyin.
Diyoruz ve videomuzu burada sonlandırıyoruz. Sınavlarınızda başarılar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki konu anlatımında veya yazılı hazırlık çalışmasında görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Selametle.